Allah Allah dedim, beni bir daha bu yolları dese benim canım alsın dedim zaten mahkemeye giderken. Hem ağladım diye hem söyledim. Araba tuttuğu için çok kustum. Çok hasta oluyormuş çocuğum.
Ya bu Köyceğiz yolu da birazcık şeyli şeyli.
Ha, 15 sene gitti. Babamın mahkemesi, adamın mahkemesinin orada
Gittin geldin. E zamanda yollar da yoktu herhalde.
var.
Arabalar da.
Benim bir ölen rahmetli orman emeklisidir.
Ha.
Ormanda çalıştı. Hala Orman Bakanı geldi. Hep buraya geldiler. Vallahi söylüyorum bak. Teyze bir ihtiyacın var mı? Teyze bir ihtiyacın var mı? Sağ olun. Allah razı olsun.
Hı.
Kardeşim. Türkiye benim olsa güler yüzü değildi.
Alo.
Çocuğum yalan mı?
Tabii.
Zengin olsan nasıl öleceğiz?
Herkes aynı yere gidiyor.
Evet. Ama götürecek var.
Şey, peki bir şey diyeceğim. Senin tansiyon için ilaç alman mı lazım yoksa şey olmuyor.
İlaç kullanıyorum. Bu devletin kızları geldi böyle.
Hı.
Ben de yürüyüşe
Hi guys.
Hoş geldin.
gittim.
Okay.
Tavra geldim teyzesi. Kalbim artmaya başladı. Benim. Günay nasıl eden annesi dedim.
Doggy,
Vallahi anne yarın ne olacağı belli olmaz dedi. Bak bu bile bilmez. Komşuya sordum. Fatma bak kendin bilirsin dedi. <laughs> Yola devam ettim.
Ha.
Şurayı da geçtim. Açık halsizlik geldi. Neyse o muhtarın da köyde Erol'a geliyor.
Yürüyerek gittin oraya.
Yürüyorum ben, yürüyüşe giderim ben.
Hı. Ha iyi.
Otur dedi kız, oturdum. Kaçtı? 16-20. Benim.
Ne?
are you still talking about health?
16-20.
Yeah, blood pressure now.
Evet.
Ah, I wonder if there's some what like herb, like medicine.
15'ten ha.
Just wait. <laughs> She's telling, explaining something.
Evet.
Ah.
15'ten aşağı düşmüyor.
Yeah.
Babam öldüğünde de bizim kardeşimin hanımı benim tansiyonum çok yükseldi.
Aha.
Zeytinin dalını kırdı geldi. O kadın.
Neyi? Neyi?
Zeytinin, yediğimiz zeytinin dalını.
Zeytini alın.
Dalını kırdı geldi o kadının, sağ ölmedi. Onu yıkadı. Sıcak suyun ağzını bir kapattı.
Evet.
Ben azıcık bir hafifledim. Hani benim şeyi bozuldu ya. Gittim. <laughs> 15'ten düşmüyor.
Bir dakika, ne yaptı o sıcak suyu?
Sıcak su içmez. Zeytinin dalını aldı geldi.
Aldı. Evet.
Buraya soktu mu? Yıkadı da kadın. O kadın.
Tamam.
Buraya soktu. Ağzını da böyle kapattı mı?
Tamam.
Kapattı.
Evet.
Onun bir rengi çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra ben de aynısını ettim.
Berkay abi şeker alsa oradan be.
Onun da rahatladım.
İçtin onu.
İçtim.
Ha.
Zeytinin dalını attım.
Evet.
Önüne de koyma ya.
Başka yere tavsiye etmem. Ölür mü başına iş açar insanın.
He, oradan al dedim.
Hı.
Bir içtim kardeşim. Kaç?
Düştü.
10 bile 7.
Aa. She's explaining her blood pressure was up to 1620 and then
Siz yapman ha. Tabii siz yapman.
Efendim.
went to somebody and they
Ha. Çandır'dayız.
Evet.
put an olive tree, olive branch in a hot water and then covered
Hmm.
Berkay abi.
it and then drank the juice that came out and then it
Şey gideceğiz mi?
Really?
dropped right away.
Gideceğiz.
Whoa.
Gideceğiz.
Kime?
Hayrettin.
Onun gelmesine gerek yok ama ya.
But she's saying
Çünkü bir iki saat el atar geliriz sadece.
Siz yapmayın. Her vücuda göre
Ha.
recommend.
değişir.
Really? She wouldn't
Ha, gerek
Yapmayın.
recommend it.
yokmuş galiba.
Well, she's
Tamam.
Tabii. Doktora sormayınca yine yapmam.
trying to be on the safe side.
Ha.
Evet ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu doktorların, bütün bu ilaç firmalarının yaptığı da bütün
Ha, iyi. İyi, tamam, hadi görüşürüz.
Şimdi
bu ilaçları satmak için.
doktor hanım bana seninle biz bir daha görüşelim dedi.
Satarken zaten daha başka bir hastalığı veriyor sana.
Bak bizim aile doktoru. Burada birisi bak ocağının çocuğuna ahtilen sara tutmuş. Ocaktan ocağa düşmüş. Şurada. Bu okulun yanında.
Hı.
Onlara çalışan Mustafa Kaya vardı Dalyan'da. Belki bilir bilmez bizim köylüdür.
Hı hı.
Onun gününde Raziye kız koşta gelirdi. Fatma teyze Mustafa benim pamuğu çalışan ocağa düşmüş.
Neyi ocağa düşmüş?
Ocağa düşmüş, sarı tutmuş geldi. Çok güzel bir bayan.
Ha.
Burası oldu gibi gitmiş. Çocuğuna da erimiş, yanmış.
Yanmış.
Bak beni köyüze şikayet edersiniz. Yaparım ben bunu ama dedim beni şikayet etmeyin. Gittim. Börtlemin, Mersin'in yaparı bir de altın otu vardır dağda.
Mersin yaprağı.
Doğal Mersin tabii.
Ha.
Börtlemin yaprağını bir de o dağdan getirttirdim.
Neyi getirdin? Altın
O altın otu var. Altı sarı su yeşildir.
Altın otu.
Ha, benim anam 104 yaşında öldü.
Bu kantaron değil ama.
Aa,
Yok.
Yok.
onu böyle kavurdum.
Kayada çıkıyor abi bu.
Ezdim.
Evet. Yanıklara mı iyi geliyor bu?
Siz yetmeyin. Kızım çıkar, utanırsan dedim.
<laughs>
Utanabilir ya. Kadınla o da kadın.
Evet.
Mesela erimiş zaten oldu gibi gitmiş.
Ya erimiş dediğin yanmış.
Ben yanmış, ocakta yanmış, sarası tutmuş.
Ha. Hı.
Buralı değil. Tuttum onu bu kadar ittim. Tuttum böyle utanma kızım dedim. Bu kadar ittim. Bu çocuğun yanına koyuyordum. Şimdi büyümüştür. Ona da ittim.
İkisi beraber mi yanmışlar?
İkisi beraber yanmış. Neyse dedi ben gidersem bana kim orada der bunu dedi. Ben bir daha yapıyordum. 3 gün demedi kadının ateşi kurudu. Yani kurudu. Burada pamuk topluyorlar.
Aa, kurudu, bayağı kurudu.
Kurudu.
You can
Yani
Hmm?
you can
benim gibi oldu.
Oh, teşekkürler.
Şey oldu, kabuk oldu.
Kabuk oldu cabın. Neyse ben buna yine yapıp bak şikayet etmeyin. Ben kimseden para talep etmem. Hadi gelmişsiniz Allah rızası için. Şimdi yapmıyorum. Ondan sonra bir de
Ama her şeyin bak şeyi, çaresi.
kızarlar.
Çay ne güzel olmuş ya.
Hayır, yani
Hmm.
Kızarlar mı?
çaresi aslında doğada var.
O şeyde soğumuştu.
Duadan
Ha.
Where's your grandmother?
Doğada her şeyin çaresi doğada var.
tuttum.
Where's your grandmother?
Cavaya bindik. Rahmetine bayramlamaya gittik komşunun annesi.
My grandmother in Ortaca,
Allah benim ayağım cava yaktı. Buramı.
Is she like her?
Hii, benim ilaç keretmedi.
not like my other
Sen kendi demin bahsettiğin ilacı
Ha o
grandmother,
kullandın.
keretmedi bana.
like
Etmedi.
Yeah.
she,
E,
Also in Ortaca?
Arkadaş ne olacak? Burada imamın kızı var.
no, he died.
Adı Zeynep.
hı,
Oh, she died.
Yeah.
Zeynep ben yandım dedi.
Oh.
Et, kıymayı. Fatma Bey de kapat dedi.
kıyma.
Kıymayı.
E,
Tuttum da bir kapattım.
normal kıyma.
Tabii sizin adına bileyim. O öyle geçti. Orada bunun çalıştığı Murat vardı.
O kız da yanmış. Günay'a annem bu işi çok yapar. Murat abi annem yanına gitsin kız dedi.
Evet.
Geldi. <laughs> Dolapta kıyma vardı. Zeynep sen atı yavrum dedim ben.
She's my father's mother.
Buralı değil de şey Tuttu dedi koydu.
Uh-huh.
Orayı bu et.
With Micah and Mika.
Kıyma orayı şey yapıyor. Ben yandım, benim başıma geldi.
Mika.
Kıyma yaptım, koydum.
Peki kıyma veya öbür
And
And mother's
senin ilk bahsettiğin olacağını
O olmadı, bana iyi
mother.
she
gelmedi o.
sana iyi
seems really
Aa,
gelmedi.
nice.
Yeah.
ocağına covanın yaktığı bir olmuyor.
Ha, burayı ne yaktı?
Kardeşim. Cova yaktı, sizin bildiğiniz cova giydi orama. Yandım.
Egzozu abi motosikletin.
Ha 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 ha.
Motosiklet.
Joe.
Ay acı çektim oğlum. Ayağım namaz kılmaya uzatamadım. O kız beni görmüş. Fatma teyze dedi. Kulağın da evlendi ya. Bunları yaşadık teyzemiz.
Yani şey egzoz dumanı şey kıyma.
Egzozun demiri de egzoz dedi.
Ha, demir.
Demir mi değil orama yaktı.
Ha.
O kız et Fatma teyze dedi. Ben korkuyorum. Millet çıkart bilmiş mi? Ben
My mother's mother.
Hayır canım, sana kendisi gelmiş ki neden
kendi geldi.
Yeah.
şikayet etsin?
<laughs>
80,
Ha.
Neden şikayet etsin?
80.
Yani siz o
Allah oğlum elinden
Ya ben sana doldururum.
taraflarda mı olacaksınız?
çay içtim. Ne dilersen elini versin. Ben sana <laughs> bak.
Bir tane daha vereyim.
Güzel bir dua eden hepinize.
Amin.
Bak gerçek söylüyorum Allah.
Ya bizim herhalde biraz daha var dönüşümüze de. Ben dönerken yazayım sana.
Her yönden Allah önünüzü açık etsin. Her yönden.
Amin. Amin Allah.
Allah'ım güzel Allah'ım hepimize bak.
Tamam, okey. Tamam abi.
Şunca Türkçe bilmez sağ ol çocuğum.
Tamam.
Anam baban sağ mı?
Sağ sağ.
Allah ömürler versin.
Amin amin. İşte. Allah.
Çocuğumuzdan çay dökmüşler.
Ha.
Şimdi arası açık ya benim çocuğum. Mustafa dedi gele koydu.
Hı.
Bunlar gökbelli. Çıkartarım ben hiç diyeceğiz ben şikayet, kovuculukla bilmeyiz biz.
Evet.
Sakın ha Allah göstermesin. Gele doğru. Mustafa'la dedim. Gidip Dalyan'a doktorumu şikayet edeceksen yapma dedi. Ben para kabul etmiyorum. Ben Allah rızası için.
Peki sende neden böyle bir korku var? Hep birileri seni şikayet edecek diye?
Etmediler. Bak 80 sene.
Alışkanlık olmuş.
Bak 80 seneden burada yaşıyorum.
Köy bir avuç köy abi, kimse birbiriyle anlaşamıyor.
Ha, çok laf ediyorlar.
<laughs>
Ama benim kimsenin bir şeyim yok.
Bir gün de bizim köye gidelim ya.
Çocuğum ben sana söylerim. Ben doktorlara da gitsem önüm açıktır.
Vallahi.
Hakim karşısına da gitsem önüm açıktır. Avukat kapılarında varsam bana vallahi öyle sandalye korlar. Allah razı olsun. Onun için deyin çocuğum ya. Benim güvencim yok şu dünyada. Benim anam 104 yaşında öldü. Babam 97 yaşında öldü.
O.
Maşallah.
Yalan değil yavrucuğum.
Tabii tabii.
Yalan söylemem.
Her mother lived till 104.
Söyle.
And baba kaç yaşında?
Wow.
97.
Father 97.
Anne 104.
Mother 104.
97.
Evet.
Maşallah.
Benim annem bula taraflı ama neye çok yaşamışlar?
Çünkü böyle bir yerde yaşamışlar.
Bir de o, bir de kendileri yapmış kabak, biber, patlıcan, zeytinyağı bizden.
E tabi.
Ya nasıl tarif etsem? Zeytin olamaz.
And how old is she?
Çocuk nerede var mı zeytin ağacı?
80.
Bizim yok abi.
80.
Zeytin ağacı.
Zeytin hani, onunla zeytinle yedik ya.
Ha. Tabii.
İnek kendimizin tereyağlarıyla.
Tabii en doğal, en şey.
Ha, ben de çok inek varım. Ben çok baktım çocuğum.
Ya şimdi her şey fazla nüfusu beslemek için şeyde fabrikalardan çıkıyor.
Evet.
İçine ne koydukları belli değil. Ne yediğimiz belli değil.
Yine bir şey etmez belki be.
Ha?
Bilmem.
Yok ya. Vallahi şey de öyle işte, ilaçlar da öyle. Aslında ilaçların bütün bu bahsettiğin ilaçların hepsi her şey doğal. Ama bunlar ilaçları satabilmek için hem hastalıkları uyduruyorlar hem şeyleri uyduruyorlar.
Buyur ben Köyceğiz'e gittim. Bu yok evveli.
Dün. Ha.
Erkek kardeşim varım küçük. Orada bir lokantaya girdik. Başladım misafir etmeye. Öleceğim. Midem bulandı.
Senin.
Benim.
Hı.
Kendim olarak. Ay çocuğum geldi mi dünya tepeme böyle karardı. Herhalde arabam tuttu. Ne yaptım? O zamanlar midem sağlamdı. Nar eşisiyle.
Hı.
Karabiber var ya.
Evet.
Anamdan duya koydum. Onu kattım da bir içtim.
Nar ekşisi ve karabiber.
Karabiber tabii. Bu arada birisi yemek karışımı oldu mu içerler. Bizim köyde bu geçer.
Mide için.
Mide içinde yani yemek karışımı diyebilirim. Zaten yemek karışımı yargının uğrar ağrı.
Hayır yani mide ağrısına mı iyi geliyor?
Gelmez de tez yakı deriz biz. Siz de yemek karışımı derler şeyde. Niye? Gıda zehirlemesi derler.
Ha, gıda zehirlenmesi.
Ha.
Ha tamam.
Ha.
Onun için nar ekşisiyle karabiber.
Ne? Karabiber içtim ben. Annemden duya koyduydum ve iyi geldi.
Dolayısıyla karabiber.
Pomegranate molasses and
Mm.
black pepper for food poisoning.
Oh, really?
Bak.
She's telling us what happened to her and then how she...
For her.
Şu komşunun kızı Muğla'ya evlendi. Şunun.
Hmm.
Zühra.
Akraba.
Süper.
Komşum. Şu kız var.
Akrabalık da var.
Çocuğun kız çocuğu şimdi gör. Bağırsaklar, gazı dünyada önleyememişler. Çocuk ağlayayım, kaz yapar bağırsaklar mideler, bazı
Ne yapmışlar? <laughs>
Hı.
herkese.
Evet.
Bir gün anası Zühra Didar gelirdi.
Berkay abi de çok var.
Fatma dedi, bu çocuğun gazı geçmiyor. Sen dedi, çocuk yeni doğdu, <laughs> çocuk bayağı.
Çocuk kaç? Bebek mi?
Çocuğun karnı ağrıyormuş, gazı geçirememişler çocuktan. Midesi dese olur.
Çocukların olur yani bebeklerin.
Karıcı almış da geliyordu kadın. Hani yemeğe şey ekiyorsunuz ya.
Ne?
Kara, susama benzer ne o?
Karacot.
Çörek otu.
Çörek otu. Atma bunu.
Sen ne diyorsun?
Karacot.
Karacaot.
Karıcot deriz.
Karacaöz.
Muğlacı abi.
Ondan sonra gittim bu arıların yaptığı petekle erittim.
Sizinkiler de kullanıyor değil mi onu?
Onu böyle çaput yaptım.
Bal mumu gibi bir şey mi?
Yok bal mumunu sonra petek şöyle şey ettim.
Bak,
Onu erittim tavada. Ondan sonra böyle bunu mumladım. Mumladıktan sonra kese gibi diktim.
çörek otuyla.
Çörek otunun içinde orada şey vardır. Kokar sedef deriz.
Kokarsa da.
Bilmen lazım.
Hani şeytan kaçar derler ya.
Tamam. Hayvan mı bu?
Değil ot.
Ha.
Evet pis kokar. Ya ben <laughs> onu kokarsa onu kavurdum böyle.
Şey kokarca. Kokar sedef mi diyorsun? Ha. Burada var mı kokarca?
Bende var. Ondan sonra onu ezdim havanda.
Hayvan değil ya, ağaç.
Ha.
Bak havanda ezdim.
Ha.
Onun içine kattım, ağzını diktim. İki tane yaptım. Çocuk indi. Gazımız kalmam çocuk. <laughs> Öyle diyor annesi. Böyle koyduk.
Bu yeni mi oluyor?
Bayağı işte bu sene yeni. Daha 6-7 yaşında tabii.
Ha bu sene. Ha.
Bunları da çocuklar yapıyordum evvel ben.
Bir şey çocuğun gazı geçti.
Tabii canım yok da çocuk.